Vay be. Harbiden de az izlenmiş. Neyse. Benim çok da umurumda değil gerçi. <laughs> Yani sonuçta ben bunu sadece <laughs> biliyor musunuz, sizin gibi değerli takipçilere ulaşmak çok zor ha. Yani sizi ben küçük yaş kitle gibi sanmıştım. Eminim birçoğunuz bunu neden yaptın diye merak ediyordur. Birçoğunuz eminim bunu neden yaptın Emre diye merak ediyordur. Aslında bunu sadece sizi test etmek için yapmıştım. Eğer gerçekten 100 like gelseydi yani sizlerden kesinlikle yani bir şey olmaz diyecektim ama siz değil 100 like atmayı, o videoyu bile izlemediniz. O yüzden sizler gerçekten de çok değerli ve zeki takipçilersiniz. Sizleri bu yüzden çok seviyorum. Bu arada bugün sizler için yani gel, bugün yani eskiden bugüne yaptığım bütün animasyonları tek bir tane videoya sığdıracağım. Ve hepiniz yani siz izleyeceksiniz ve böylelikle de yani geçmişten bugüne nasıl bir gelişme yaşadığımı göreceksiniz. Neyse tekrardan söylüyorum. Sizler gerçekten değerli takipçilersiniz. Bu yüzden sizleri çok seviyorum. O yüzden görüşürüz.